Yok yok hayır hayır ben, hayır hayır şey hayır, de hayır, de. hayır no. Çalışmışsın o kadar. Ben ayarlarımı yapayım. Ben efekt vereceğim şimdi. Okay. Ben internet intern bir daha söyleyeyim da mi? Olur nasıl istersen. Na şey yapabilir söyleyebilir istiyorsa. Ayarladın mı şu yok, an? Yok daha sen söyle. O ötütünü bir ayarla sen. Ne yapıyorsun ben anlamadım. Ha, sen söyleyeceksin sen. Okey. O zaman aldım bunu buraya. Ay, ay, ay. <laughs> Kesinti falan oluyor mu? Teste. Yok, Hayır. şu an iyi. <laughs> tamam, çok güzel. İyi bari. Bana ömür vermiş, ömür vermiş boşu boşuna, boşu boşuna, boşu. vücuduma bir can girmiş, bir can girmiş, boşu. Kar deryaya varır, deryadan mahi çıkarır. Gökyüzünde yağmur olur, gökyüzünde yağmur olur. Damlaları boşur. Boşuna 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 Boşuna, boşu, boşuna, boşu, boşuna. Kahı gittim, kahı geldim, arandım kendimi buldum mahzuni Şerif oldum Bir mahzuni Şerif oldum Boşu boşuna Boşu boşu sana nasıl böyle bir haksızlık. Ben ne söyleyeyim ki şimdi boşu boşuna. <laughs> bir insanın ıslığı bile güzel olabilir mi ya? Abi ben sana nasıl bir haksızlık eylemişim ya? <laughs> Yok be. Gerçekten ya neydi o öyle ya? Teşekkür ederim. Valla boşu boşuna söyledim sana. <laughs> Hızlı dediğim vallahi sen neymişsin? Ama <laughs> sen de haklısın. Herkes slow söyledi. Ben Ama ne bileyim ben böyle bir şey geleceğini olsun. Sıkıntı yok ya. Yani. Nereden bilebilirim yani? <laughs> Vay anasını. Teşekkür ederim. Gerçekten. Evet.